Evet, dizmeni turundayız. Buyurun e, sevgili karıcığım, sizi alayım takım kaptanı olarak.
Ben baş harfi.
Takımımızın başına. Gözlükleri takalım efendim. Gözlükler takıldı. Soruyu soruyorum. Hazırsanız. Leblebisiyle meşhur ilimiz nokta noktadır. Baş harfi Ç.
Çorum.
Çorum.
Doğru.
Doğrudur.
Evet.
Hemen dokunabiliriz harflere.
Elleyebilirsiniz harfleri. Buyurun.
Evet.
U bende.
R.
Ee, bunu bunu
O bende, o bende, o bende.
Al İrem.
Direkt tamam.
Eda bunu Eda ablaya. Bunu Eda ablaya. M bende.
Ver Eda'yı.
Özcan'a.
Dur. Aldım Eda al.
Bravo. Tamam. Sessiz sakin ilerliyoruz.
Eda'dakini de.
Özcan'a.
Güzel. Durun durun.
Özcan al.
Ay.
Çok, R bende.
Ver.
Özcan.
Evet.
Evet.
Kaldırıyoruz. Güzel başladık.
Bir ara Özcan İrem'in R'sine göz koydu.
Kekeledim değil mi onu böyle buradan?
Oğlum bak İrem, İrem o kadar vermedi ki
Evet.
Hiç
harfi.
Evet.
vermedin.
Bir verse bir karışacaktı var ya, on beş saniye uğraşacaktınız sonra.
Evet.
Ön bir zorla bir.
Asla bırakmadın onu.
Zorla bırakmadı. Dedi ki ben buyum.
Güzel başladık. yirmi iki saniye.
Süper.
Güçlü bir başlangıç.
Bir tık daha hızlı olabiliriz.
Takıyor muyum?
Ama bakalım Özcan bu sefer harfi alır belki diğerinin elinden falan uzar.
Takıyoruz.
Gelsin sorumuz. Saatleri kolumuza takmak için kullandığımız parça nokta noktadır. Baş harfi söylüyorum. K.
Kordon.
Değil.
Değil. Saatleri taktığımız.
Kayış.
Kayış.
Kayış doğrudur.
Kayış.
Kayış doğru cevap.
Devam. Devam. Doğru. Hemen harfi al Eda abla.
Ş bende, Eda abla al, uzatıyorum.
Aa,
Ee,
Evet.
bravo.
Emre'ye gidecek bu harf.
Ee, Y, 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 Y,
Bu Emre
Emre'ye
Y bende.
al.
gidecek.
Y bende.
Al al.
Ver, ver bana.
Al.
Bana bana A gelecek.
Bu, bu ne ya?
O ne?
Bana A gelecek.
Bu Y. Y.
Tamam bana ver.
Al.
Al. Al.
Eyvahlar olsun.
Hayır İrem bu
Bana A gelecek.
Bu ne?
Y bu. Ha. Onun ne olduğunu bilmiyorum, sen bul.
Bana A gelecek.
Al al.
Kaldırın.
Tamam.
Şeyi düzelt Eda abla.
Ben
Sen bul.
Şey,
ne olduğunu bulamadım.
Sen bul.
şey, Eda abla şeyi düzelt. Dur, dur hemen oyuncu. Dur, öteki türlü döndür Eda abla. Döndür. Bir tane daha yan döndür. Bravo.
Evet.
Güzel. Tamam, güzel.
Ben bulamadım da.
Çok iyiydi.
Gayet güzeldi.
Şey çok iyiydi ya. Al bu ne bilmiyorum. Sen bak bu harfe. <laughs> Ben kendi harfimi, ben harfimi buldum, uğraşamayacağım.
Anlamadım da.
Al dedi.
İrem her şeyi biliyor o yüzden.
Evet evet çok iyiydi.
Canım.
Hemen de anladı ha bu Y dedi. Evet gözleri takalım tekrar.
elli sekiz saniyemiz var.
Üçüncüye geçtik.
Kötü değiliz.
Gelsin sorumuz. Arzu anlamına gelen bir diğer kelime nokta noktadır. Baş harfi söylüyorum. İ.
İstek.
Doğru.
Doğrudur, doğrudur. Hemen harflerimizi getiriyorum.
Evet.
Sıkıntı yok, getirdim.
E, E bende, E.
Evet.
T
E,
Hemen, hemen.
bende.
K bende Eda ablaya gidecek.
Hemen. Eda abla.
T bende.
Allah.
Bu S, S.
Eda abla.
Bana S lazım, ver.
Alın.
Al.
Bendeki doğru mu? T, T bende.
Ben, ben, ben neredeyim?
Tamam.
Al.
Tamam.
Hadi kaldırdık.
Kaldırdık.
K'yi düzelt Eda abla. Evet. Süper.
Evet.
Çok iyi, bu çok iyiydi. on dokuz saniyede bildik. Bu süperdi.
Hızlandılar.
Harika.
Aa.
Hızlandık, güzel.
Koyduk yoksa.
İki tane daha bilsek müthiş olur.
Evet. Evet biz de orada taktiklerimizi yaptık umarım.
Yapıyoruz.
<laughs>
Yapıyor muyuz?
Ben deniyorum şu an.
Ne yapacağız? Sağdan sola doğru yazarız biz.
Burada fırlatma.
Harfleri ters. Evet sorumuzu soruyorum.
Çorbayı kaseye koymak için kullanılan nesneye nokta nokta denir.
E, K, Ç.
Doğru.
Baş harfi K. Evet.
Doğru, doğru.
Doğru.
Devam, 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 devam.
Doğru.
Hızlı.
Ç
E ben de Eda abla uzatıyorum. E.
Emre.
Bende de E var. Ver.
E.
P.
Özcan ver.
Neredesin?
Arkadaşlar.
P, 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 P'yi aldım.
Tamam.
Bu bendeki tamam.
Tamam.
Bu ne ya?
Toparla Eda abla. Evet, bravo.
Evet.
Süper, çok iyi, çok çok iyi. Süper.
Orada İrem'in arkasından bir ticaret döndü ya.
Evet, şurada değişik.
Onu nasıl başardın?
Emre abi ver, bende de E var. Bir şey yok.
Evet.
İnanılmaz şeyler oldu.
Tamam kardeşim şuradan halledelim falan.
Tebrikler.
on yedi saniyede bildik. Bir tık daha hızlanırsa İki tane bilebiliriz bile.
Kaç kaldı? Kaç kaldı? Yok ya artık bilemezsiniz.
İki tane bilebiliriz.
Hayır.
on bir saniyeler falan yapabiliriz.
Bir mucize.
Evet. Üç tane kaldı.
on saniyede hemen fık fık Değiştir.
Çat çat.
Çat çat.
Sorumu soruyorum. Düzgün olmayan şeyleri de anlatmak için kullanılan geometrik şeklin adı nokta noktadır. Baş harfi Y.
Yamuk.
Yamuk. Doğru.
Doğru.
Hadi hemen.
A.
K bende, bu Eda ablaya gidecek.
M, M, M.
Bu Eda ablaya
Emre al U.
Eda al.
U.
Eda.
E.
Tamam.
Aldım.
M arıyorum.
M. Al, al canım.
Hadi kaldırıyoruz, kaldırıyoruz, kaldırıyoruz. M'yi düzgün tutuyoruz. M'yi çevir, ters çevir. Evet, doğru.
Ah be. Ah be.
Güzel. Çok çok güzel.
O M'yi.
İki saniye kala bitirdik.
Evet, evet.
Müthiş.
Yetiştiremez dedim ama M'yi yetiştirdiler ya.
bin yedi yüz elli olduk. Gayet güzel oldu.
Eda Hanım her harfi ters tutmayı başardınız ama. K, E hiç fark etmez. Hepsi bir yan.
İrem ama sonunda sen de bir M'yi ters tuttun. İlk defa M'yi ters tutan görüyorum.
Şey, şey yarattı.
Ama düzel.
O W gibi yapmış. Evet.
Ama o kızın ticaretinin arkasından döndü.
Döndü.
Herkese harfler gitti. Bana harf verin diye ortada kaldı bir an var.
Benim M'ye ihtiyacım var.
O gelince de tadını çıkardı. Evire çevire baktı harfi böyle. Evet. Sıra bizde. Buyurun.
Hadi bakalım. Beş tane bildik. bin yedi yüz elli geldik.
Beş. Rahat yaparız. Abi altı, yedi niye olmasın? on altı on yedi. on altı on yedilerde yaparsak yedi yedi yapabiliyoruz. Ve burada yedi sekiz saniyede yapan oldu. Yani rekor olarak söylüyorum. on beş saniyeler neden olmasın?
Takıyoruz mu?
Evet, gözlüklerimizi taktık. Sorumuzu okuyorum. İlk sorumuz gelsin. Türk kahvesi bakır nokta noktalarda yapılır. Baş harfimizi alalım. C.
Cezve.
Bravo, doğru, cezve. Evet, C bende.
Bu E.
V.
E bende.
Z bende.
V.
Evet.
Al.
E'yi de al abi.
E
Tamam.
Bu ne?
Cezve. Bana.
V o. Tam sende.
V, Sende. Hakan'cım al.
Evet, güzel.
Tamam.
Evet, kaldıralım. Kaldıralım. Çevir abi. Çevir. Bir daha çevir. Heh. Bir daha çevir. Heh.
Güzel. Çok iyiyiz, çok iyiyiz.
on sekiz saniye.
on sekiz saniye, çok iyi.
Ya bir şey söyleyeyim. Kim bir daha çevir?
Abi Z geldi adam. Abi. Adama Z geldi, Z de oluyor.
Olur ya.
Z de oluyor.
Bak Z M hep karışık oluyor.
Bak Z yaptı, onu N yaptı önce. N'yi beğenmedi, ters N.
Dedim, İnşallah ben değilim.
M. <laughs> Ama yani en son ihtimali yaptı yani. Bir istediğimiz türlü çevirmedi. Önce böyle çevirdi.
İnşallah ben değilimdir
önce şöyle yaptı. Ama iyisin yine.
Bulduğumuza şükredip.
Evet, on sekiz saniye.
Çevirmeler.
Güzel başladınız. Çok güzel. on sekiz saniye.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Takalım gözlüklerimizi.
Evet.
Hadi taktık bir daha.
Hazırız. Sorumuzu alabiliriz. İsviçre'nin para birimi nokta noktadır. Baş harfimizi alalım. F.
Frank.
Bravo, doğru Frank. Evet.
E bende.
R bende.
Gönder.
A bende.
K'yi gönder en sona. K'yi gönderin bana R.
R gidiyor.
Tamam dur.
K.
Şunu al sen.
Bu ne?
Şu N. A'yı alayım. A mı bu? Şunu al Hakan.
K.
K ver ver.
Al.
Evet geldi. Tamam.
Şöyle.
Evet. Güzel. Bravo. Çok iyiyiz. Baba çok iyiyiz.
Frank da zordu yani.
Konserimiz vardı.
Yazıldığı gibi mi okunduğu gibi mi?
Evet, zordu.
falan diye de bir düşündüm yani.
Gözlüklerimizi takıyoruz.
Optimus Prime.
Frank. Cevabı herkes verebiliyor bu arada.
Baş harflerimiz gelebilir.
Menajerimiz de hemen Frank da nasıl biliyor?
Frank'ın şeyi menajer biliyordu ya, Gökhan bildi.
Gökhan bildi.
Menajeriniz kahve yapmayı biliyor cezve. <laughs> Anlaşma yapıyor, parayı alıyor, sözleşme kahve sonra. Siz orada hadi babam çal babam terle terle.
Hakan davul, ben de gitar çalayım.
Gelsin sorumuz. Arjantin'in meşhur dansı nokta noktadır. Baş harfimizi alalım. T.
Tango.
Tango.
Bravo tango.
A bende.
O bende Almandır.
N.
Evet.
Ana. Bir saniye.
Çok iyi.
A'yı gönderin.
A, A'yı al.
Evet.
Çevireyim mi ben?
Bu ne?
Evet abi.
Tango. Aa, ne bu?
Evet. Şey.
G lazım bana.
G şu. Allah.
Evet.
Şöyle.
Tamam güzel. Çevirelim harfleri güzel. Şey yap, Abi, gel çevir, çevir, çevir.
Şu oluyor mu?
Tamam.
Abi bu çevir hep bana geliyor. Deli olacağım
Hep çevirecek harf adama denk geliyor orada.
Çevir deyince benim düşünüyor olmam peki böyle.
Tabii tabii yapıyor doğrudur diye.
Paşa çevirden sorumlu devlet bakanı benim, sen rahat ol.
Biz bir ara Tagno'ya okey olduk ama Tagno'yduk bir ara. üç saniye falan Tagno'yduk ve emindik.
İyi miyiz?
Neyse ki Hakan fark etti.
Evet. İyiyiz ya, bizi düşüremezsiniz. Kaç saniye kaldı?
elli dört saniyedeyiz şu an.
Senin yüzü gülüyor şu an.
Oğlum gülüyoruz ya on yediden.
Hadi hadi hızlanalım.
Sürekli hesap yapamam ben ya. Şey gibi oluyor. Yeten yeteneksizsiniz çocukları gibi oluyor.
Sorumuz gelsin. Tabela, bayrak gibi şeylerin asıldığı ahşap ya da demirden sütunlara nokta nokta denir. Baş harfimizi alalım.
Direkt.
D.
Direkt.
Direkt doğru evet. Buyurun.
İ var bende.
R var. Barış al.
K'yi gönder.
Dur bir saniye.
Var.
Ortalık karıştı.
İ, O. R var.
K, K nerede?
K bende.
K nerede?
K'yi gönderiyorum.
Ben gideyim.
K nerede? K'yi ver. Versenize.
Şu iyi.
Dur.
Şu i'yi ver.
Evet.
Al. Al.
Evet.
Ben yine çeviriyorum değil mi?
Çok çevir baba çevir. Çevir sen çevir.
Yakaladı yakaladı. Diğer taraf.
Doğru mu?
Evet. Allah sen o kadar çok çeviriyorsun ki bir ara doğru oluyorsun.
Ama nasıl?
Yok.
Vakitten
Böyle bir doğru olduk sonra yine ters oldu ama doğru yaptık yani.
on dört saniye.
Ya çok bunaldım ben ya.
Çok
çevir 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 nereye kadar ya?
otuz saniyemiz var.
İki tane bilirsek geçiyor muyuz?
Geçiyoruz.
on beş buçuk yaparız.
Lütfen.
Hadi, Hadi baba.
Niye beni gösteriyorsun? Ben çevireceğim gene.
Ben bir de cevap veriyorum.
Hadi gözlükler.
Hadi.
Daha baştan itibaren çevirmeye başla.
Herkesten özür diliyorum.
Sorumuzu alabiliriz. İnsanların paralarını değerlendirmek için yatırdıkları şeylerden biri nokta noktadır. Baş harfimizi alalım. B.
Banka.
Banka.
Hayır, hayır, hayır.
Borsa.
Doğrudur.
Evet doğru borsa.
O bende.
Şu S'yi
A, A ver bana.
A bende.
Ver.
Dur bir saniye.
R gidiyor. R sana kalsın.
A'yı ver.
A'yı gönder.
A'yı ver.
Oğlum.
A nerede?
A'yı gönder.
Oğlum bir, bir saniye ya.
A, şu O'yu alsana.
Şu S'yi bir alın abi.
R geldi. R bu.
A nerede?
O geri geldi oğlum.
Bana O gelecek, A gidecek.
Şu O'yu bir alalım mı?
Serdar O'yu al arkadan. Serdar.
Hayır ver, ver verin abi. Verin verin. Al al al.
A al. Bende hiçbir şey yok şu anda.
Abi bu S ya.
Bende hiç harf yok.
Al al.
Abi S o.
Niye bu kadar kötü olduk ya? ya? S bu arada ne oldu?
Gözlüğü çıkar artık.
Görmek istemiyorum bu manzarayı ki ben yani. Şöyle yapacağım.
Biz başta anlaştık biz.
Bende niye S var ya? Borsa.
Abi şöyle, abi bütün harf adamda toplandı.
Üç tane harf ben de ortada kendimkini çeviriyorum. Benim sıkıntım o.
Ben çık ses de çıkarmıyorum. Kuma onları çevirmeye çalışıyorum.
Eser Bey çok teşekkür ederim.
Abi gerçekten.
Yani gerçekten.
Şimdi geldi. Diye hatırlıyorum yani.
Baskı ya.
Bari
O kadar da iyiydik ya.
R de yine yanlış. Barış yine R'yi de yamuk tutuyor.
Bir şey diyeyim, o VAR'da izleyemiyor muyuz? Orada bir sıkışma anı oldu. Orada bir şey oldu yani.
Son adama S'yi vermekteki mantığı da ben anlayamadım.
Sen
Ya bir aile meselelerini sonra konuşalım.
A'yı aldılar çünkü hareketim bu yani.
Bugün umarım bu grup dağılmaz yani. Ben başka da bir şey diyemiyorum artık.
Biz neler gördük de almadık ya.
Helal olsun.
Sen bana S mi verdin? Evet bir görüntüye bakıyoruz. Gerçekten çok...
Bir saniye ya.
A, şu O'yu alsana.
Şu S'yi bir alın abi.
R geldi. R bu.
A nerede?
O geri geldi oğlum.
Bana O gelecek, A gidecek.
Bana kimse kimse vermiyor bu arada.
Kalmış orada ya.
Bu arada bir şey bana kimse vermiyor.
Ya alıp geri bırakıyorsun Ako'ya. A'yı.
Ya bir moral alkışı bize.
Bravo bir moral alkışı.
Çok da iyi gidiyoruz be.
Bir de iyi gidiyorduk ya. Bir de adamın böyle zaten sinirli süre bitmiş. Bir de S geldi böyle. S ile küfür ediyor içinden ben gördüm onu. S ile kaldım.
Ben buna A olur mu diye şöyle dönüyorum ya.
Böyle büküyor değil mi eliyle A'ya dönüştürüyor falan.
Ama yeni single ismimiz çıktı Eser Bey.
Evet. Nedir?
Bors.
Maslan Boras.
Aslan Bora.